Pazar Ülkü Ocakları Başkanlığı'nı 3 yılı aşkındır yürütmekteyim. Görevimi daha önce Cemil Köse Başkanımızdan devraldım. Türk İslam ülküsünü yüceltme namına elimizden gelen tüm çabaları sarf ettik. Geldiğimiz günde malum görevimiz bayrak yarışıdır. Ülkü Ocakları Başkanlığı'nı Miraç Başkanımıza bugün devrettik. Allah utandırmasın, hayırlı olsun.
Ben Miraç Türkücü. Bugün Pazar Ülkü Ocakları İlçe Başkanlığı'na atandım. Beni bu göreve layık gören İl Başkanımız Sayın Mehmet Ali Yılmaz Bey'e teşekkür ederim. Önceki dönem ilçe başkanımız Ziya Akbey'e hizmetlerinden dolayı ayrıca teşekkür ederim. Bayrağı devraldığımız yerden daha yukarıya taşımak gayemiz. Beni yalnız bırakmayan herkesten Allah razı olsun. Selametle kalın. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.